Hayır! Vekil, vekil. Tamam, sakin. Sakin ol. Vekilim, sakin. Hayır. Sakin. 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 Sakin.
İttirme, ittirme. Maskeni çıkar. Maskeni çıkar. Maskeni çıkar.
Maskeni aç, korkak.
Kim o? Sayın vekilim, lütfen ya. Maskeni çıkar. Ama lütfen rica ederim. Sakin.
Milletvekiline yüklenen kim?
Bakın sayın vekillerim. Anlıyorum ama lütfen.
Çek, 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 çek. Geri al, geri, evet, geri.
Arkadaşlar bak böyle yaparsak olmaz.
Peki ne yapalım ya, ne yapalım ya, ne yapalım? Ya ne yapalım, ne yapalım?
Olur olur, vallahi olur.
Ya yarım saattir konuşacağım diyorsun. Kimle konuşacaksın? Yeter ama yani. Ya daha nasıl alo dersin, alo dersin yarım saat.
Beyefendi, maskeyi kim takar? Suç işleyen insanın tanınmaması için maske takar. Devlet böyle maske takar mı? İki, yaka numarası var mı?
Sen şurayı açtın.
Yaka numarası var mı?
Savcıyla mı konuşuyorsun?
Tamam. Bak.
Nereye konuşuyorsun?
Tamam, siz bak bir şey söyleyeceğim. Siz
Aç, aç, aç burayı. Ay sen başka bir burada şey yapacaksın. Burayı açtın iki tane koy.
Fatih abi gel gel. Gel abi sen buraya bak. Seni şey.
Ya kim girecek?
Sen kaç dakika? Bir dakika.
Buradan girmeyeceğiz.
Sen kaç dakika istiyorsun? Senin savcıyla konuşman için kaç dakika ihtiyacın var?
Yok ya.
Söyler misin?
Yok, yok.
Beş on dakika.
Hayır.
Ya yarım
Hadi beş on dakika.
Beş dakika.
ya yarım saat oldu, yarım saat oldu, yarım saat oldu, yarım saat, yarım saat.
Polis geri çekilecek, ondan sonra biz de burada duracağız. Polis geri çekilecek.
Evet, aç.
Tabii tabii.
O kadar.
Çek, çek polisi geri çek.
Polis geri çekilecek. Biz burada bekleriz.
Çek polisi geri çek. Beş dakika bekliyorlar arkadaşlar.
Altı.
Sadece beş dakika.
Tamam, bekleyin beş dakika, tamam.
Beş dakika.
Bize mahcup olamayız. Bir bize mahcup olamayız.
Mantıklı bir
Biz burada bekleyeceğiz. Arkadaşlar bir dakika.
Tamam, konuş.
Polis arkadaşlar açsınlar şurayı. Sizin gelişinizi bekliyoruz.
Tamam, bir beş dakika, beş dakika bekleyin.
Takviye, takviye kuvvetine gidiyorsunuz.
Bakın saate, bakın saate, bakın saate.
Olmaz. Siz takviye kuvvetine gidiyorsunuz. Arkadaşlar.
Bakın saate, tamam sıfır üç kırk beş. Beş dakika bekleyin.
Ya bir sakin ol memur bey ya.
Abi böyle maskeyle polis mi olur ya? Yaka numarası yok.
Sürekli sakin ol diyorsunuz ya.
Sicil numarası yok.
Böyle bir rezalet olur mu ya?
Maskeyi takmış bize saldırıyor. Burası avukatın iş yeri. Avukatı almıyor. Vekili almıyor. Bu ne devleti? Polis devleti mi? Hukuk devleti mi?
Arkadaşlar müdafileri ya bu polisin burada ne işi var ya? Ne işiniz var burada ya? Ne işiniz var ya?
Avukatın, avukatın giremediği bir adliye mi olur ya?
Avukatın olması gereken yerde sizin ne işiniz var ya?
Avukatın giremediği bir adliye mi olur? Avukatın giremediği.
Burayı böyle koruyacaklarını Suriye Türkiye sınırını korusunlar.
Sanıkların avukatları giremiyor ya. Biz burada kavga ediyoruz. Siz on saatleri bilmem neye bağlıyorsunuz orada ya. Evet, Ekrem Başkan'la ilgili savcılıktan tutuklamaya sevk kararı verildi.
İşine gelmeyen izinden at ya. Öyle bir dünya var mı arkadaşlar?
Şu anda altıncı katta Çağlayan'da sulh ceza hakimliği mahkemesinin oraya sevkleri bekliyoruz.
Ya neyi bağlarsa bağlayın. Onu aşarız. Değil ya.
Ama gördüğünüz manzarada mahkeme koridorları,
Evet.
Bir dakika.
Evet, dinliyoruz.
Başkanım, Gülzer Başkanım. Sibel Başkanım. Gülzer Başkanım.
Burada dinliyoruz.
Yani ama şunu söyleyeyim, kesinlikle kesinlikle bu bariyerin önüne alamayacak olduğumuzu söyledim.
Nereye?
Bilginiz olsun.
Söyle.
En son yani biz görüştük, gerekli görüşmeleri
Neymiş? Mahkeme
Ee,
yaptık ama dediğim gibi yani buradan ileriye sizleri alma
salonunun oradaki bariyer. Mahkeme salonunun
neden peki?
şansımız yok.
Neden bunu yapıyorlar?
oradaki bariyer müdürüm.
Yani e, ya
Mahkeme salonunun oradaki bariyer.
Ya bak avukatlar var, milletvekilleri var.
Mahkeme salonunun oradaki bariyer.
Neden yapıyorsunuz bunu ya?
Gerekçe, gerekçe. Mahkeme salonunun maskeli polisler. Bundan daha adaletli.
Kısıtlı alan. Hani Adalet Bakanı demişti kısıtlı alan yok diye.
Öyle bir tanım var mı adliyede?
Ya arkadaş avukata yasak mı olur ya?
Mahkeme
Ya avukata yasak mı olur? Avukata adliye yasak olur mu ya?
Mahkeme Mahkeme salonunun önündeki bariyer. Biz de hukuk.
orayı söyledik.
Hayır, bunu hiç söylemedim. Ben sizinle sakin olacağız, anlaşalım. Biz de seni dinledik sabahtan beri.
Ben de gerekli görüşmeyi yaptım.
Bu esnada siz daha çok polis yığdınız. Haydi. Aç, aç sadece. Daha çok polis yığdınız. Zaman kazandınız sadece.
Açın açın. Diğer konuyu da, diğer konuyu, diğer konuyu tamam değerlendirin. Eyvallah. Ama milletvekillerini almak zorundasınız.
Almak zorundasınız.
Engeller.
Milletvekillerini
Ya olmaz, ben şimdi gördüm.
Ama sevk yazısı var. Sevk yazısı var. Daha buraya gelen yok, giden yok.
Hayır. Bak.
Ya var ya da yok ya.
Engelleyerek suç
Ya memleketin tehlikelisi biz miyiz ya?
Emir uyguluyorsunuz. Milletvekilini engelleyerek suç
Suç ceza işlemleri yapılıyor. Suç ceza işlemleri gizlidir. Soruşturmanın
Öyle mi? Ama A Haber söylüyor. Twitter söylüyor. A Haber söylüyor. Milletvekiline mi gizli?
Ya bu rezil düzenden bıktık artık ya, bıktık ya. Rezil
Ya gizlilik mi kalmış kardeşim ya?
Milletvekilleri de giremez. Hiç
Ya küçükten mi öğreneceğiz bunları ya?
Yok. Neye engel yok? Milletvekilleri girebilir. Hayır. Girebilir. Suç ceza işlemleri
Vekilleri al içeri.
Ya A Haber'e niye yasak yok? A Haber'e niye yok?
Suç işliyorsunuz. Suç işliyorsunuz. Kanunsuz
Ya Abdülkadir Selvi'ye yasak değil.
Suç işliyorsunuz. Kanunsuz emir uyguluyorsunuz.
Memur Bey, A Haber'e niye yasak yok Memur Bey?
Var. Var.
Ya A Haber'e yasak yok, Abdülkadir Selvi'ye yasak yok, Mahmut Övür'e yasak yok.
Mahkemelere herkes girip izleyebilir. Ama suç işlemlerini kimse izleyemez.
Bu yeni alet mi? Senin bariyeri. Daha önce bariyerler buraya kurulmuyordu kardeşim. Bariyerleri buraya kurmuyordunuz daha önce.
Suç ceza mahkemesi salona gireceğiz demiyoruz ki, koridordayız. Suç işliyorsunuz. Bak bizi buradan geçirmeyerek milletvekilini engelliyorsunuz.
Neyi kimden koruyorsun sen? Neyi kimden koruyorsun?
Engelliyorsun. Milletvekili her yere girebilen kişi demek değil ki.
Her yere girebilen.
Her yere girebilen kişi demek.
Her yere girebilen.
Buraya girebilir bak, buraya girebilir. Bak bana bak, buraya girebilir. Bak kanun icat etme. Buraya girebilir. İcat ediyorsun. Bu sistemi sen icat ediyorsun. Bağırırım ben.
Ceza işlemi, suç ceza işlemi,
Bak sen şu anda emir kulluğu yapıyorsun. Kanunlara uymuyorsun.
Kapsamında hepiniz bu işi iyi biliyorsunuz.
Ya, Ya Twitter'da yazıyor, Twitter'da yazıyor.
Ya biliyoruz tabii ki.
A Haber söylüyor, onlara yasak değil.
Kime söyleyeceğiz
Ya vekile yasak ama onu. Ya kardeşim anladın.
Bir saniye, bir saniye.
Yok arkadaş ya.
Buraya bariyer kuramazsın kardeşim. Git öbür tarafa kur ya.
Şey
Oraya gelin. Niye
Sen neden burada barikat kuruyorsun tam burada? Bana bak. Sen tam burada barikat niye kuruyorsun peki?
Hayır, orada olmayacak.
Ama tamam da bakın. Sen barikatı burada niye kuruyorsun peki?
Ne önemi var, ben onu anlayamadım.
Amirim bak baştan söyleyeyim. Burada gerçekten size söyleyeyim, Bir terör örgütü liderine davranmış gibi
Sen polis misin? Nerede numara senin? Bana bir gösterir misin numaranı?
Hayır ama
davranıyorsunuz. Bize de
Böyle bir şey olur mu ya? Numara olmayan omuzunda polis.
Ama bakın hayır.
Yapmayın.
Bizde, Asukaya bizde, Hasan Öztürkmen bizde. Durum bu. Biz şimdi bir şey söylememize gerek var mı?
Yani devlet bunu mu yapar?
Türkiye'de adalet bu. Tabii buyurun.
Şimdi şunu söyleyeyim ben size. Eğer bir insan cezasız kalmak istiyorsa emniyet mensubu maskesini takar tanınmamak için. Şu anda gördüğünüz gibi ekranda tanınmamak için maske taktılar. İki, şu yakalarında veya omuzlarında e, sicil numarası olur. Herhangi bir suça bulaştığı zaman o kişiyi tespit edebilmek için. Hiçbirinde yaka sicil numarası da yok. Yani böyle bir devlet, böyle bir polis anlayışı olabilir mi? Biz bu olayı nerede yaşadık? Gezi olayında yaşadık. O dönemdeki polisler maske vardı, maskesinde sicil numarası yoktu. Veyahut da sicil numarasız dolaşıyorlardı. Yine maskeyle dolaşıyorlardı. Sivil ve sopalı elbiselerle dolaşıyorlardı. Şimdi buradaki adliyenin içerisinde kamera kaydı var. Eğer bunları devre dışı yapmamışlarsa buradaki maskeli olan polislerin bize nasıl saldırdıklarını görebileceksiniz siz. Böyle bir devlet olamaz. Bu parti devletine hayır diyoruz. Parti devleti nedeniyle vatandaşın tüm temel hak ve özgürlükleri tehdit altındadır. Tehlike altındadır. Biz vatandaşın temel hak ve özgürlüklerinin çiğnenmemesi için buradayız biz.
Başkanım neden hesap Neden bir destek vermiyor?